Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Migros'tan aldığım abur cuburları deneyelim birlikte. Şöyle tarçınlı elma cips aldım. Oreo'nun cheesecake bisküvisini aldım. Torku Gala'nın orman meyveli çikolata kaplamalı kekini aldım. Şöyle Eti balık krakerin ketçaplısını aldım. Migros markasının mısır ve pirinç patlağı taco aromalısını aldım. Şöyle matchalı çilekli wafer aldım. Oslo markasının Red Love kırmızı kekini aldım. Ve son olarak da parmesan ve pesto soslu Lay's cips aldım. Evet, tadalım birlikte. İlk olarak Oslo markasının Red Love'ını deniyorum kekini. Şöyle üstü beyaz çikolata kaplamalı. Kokusu güzel. Şöyle ortadan bölelim. İçi bu şekilde. Tadı güzel. Ben beğendim. Şimdi ketçaplı balık krakerimizi deneyelim. Şöyle balık şeklinde. Ketçap tadı yoğun bir şekilde geliyor. Güzel ama ben çok beğenemedim. Ketçap tadını çok sevmiyorum ben. Cipste falan. O yüzden benlik değil. Ama siz alıp deneyebilirsiniz. Şimdi Torku Gala orman meyveli kekini deneyelim. Şöyle şekli. Bunu da bölelim. Çikolata kaplamalı. İçinde şöyle orman meyvesinin renkleri görünüyor. Güzel. Ben beğendim. Alıp denenebilir. Lezzetli. Evet arkadaşlar, şimdi de Oreo markasının cheesecake'li bisküvisini deneyelim. Şöyle. İçinde 10 adet var.
Bisküvisinin kakaosunu tadını çok beğendim. Kremanın tadı sonradan geliyor. Beğendim. Alıp denenebilir. Şunu çok merak ediyorum. Matchalı, çilekli wafer. Hemen deniyorum. Şöyle görüntüsü. Ortadan ikiye bölünmüş. Bölmeyeyim, çok dökülecek. Hemen tadıyorum. Ben beğenemedim. Matcha değişik bir tat geliyor. Sanırım o matcha. Yok, ben beğenemedim. Benlik değil. Şimdi Migros markasının kakao aromalı mısır ve pirinç patlarını deneyelim. Şöyle. Tadı güzel. Beğendim. Alıp deneyebilirsiniz. Evet, şimdi merak ettiğim tarçınlı elma cipsini deneyelim. Normalde tarçın çok sevmiyorum ama bir denemek istedim. Şöyle şu şekilde. Sanırım bu elma oluyor kurutulmuş. Isırması zor. Ve yalan söyleyemeyeceğim. Hiç beğenmedim. Evet, şimdi gelelim Lay's markasının parmesan ve pesto soslu cipsine. Bakalım nasılmış. Kokusu güzel. İştah açıcı. Şöyle. Peynir tadı da geliyor. Pesto sosu da geliyor.
Lezzetli, güzel. Ama sanki bir cips değil de makarna yiyorum gibi bir tat alıyorum. Yani damak zevkinize uyuyorsa alıp deneyebilirsiniz. Videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.